Evet, şimdi squat'ta uygulayabileceğin ileri seviye tekniklere gelelim. Barla birlikte birincisi yavaş bir şekilde negatif tempoyu pratik yapabilirsin. Bir ikincisi ne? Partial reps dediğimiz, yani bir tane full çömeliyorsun. Daha sonra yarım kalkıyorsun, tekrar çömeliyorsun. Daha sonra tekrar full kalkıyorsun. Bu yarımı altta da yapabilirsin. Yani en alta kadar inip ortaya kadar kalkıp tekrardan çömelip kalkabilirsin. Ya da tamamen kalkıp ortaya kadar inip kalkıp inebilirsin. Bir buçuk tekrarlar deniyor buna ya da işte yarım tekrarlar. Tamamen doksan dereceye inip kalkarak da yapabilirsin. Basketbolcular genellikle doksan dereceye sadece vertical jump'larını geliştirmek için zıplama yeteneklerini bu şekilde çalışıyorlar. Bir diğeri squat'a tamamen oturup altta bekleyebilirsin. Buna bottom pause deniyor. İşte çömeliyorsun iyice. Sonra beş saniye, on saniye ne kadar bekleyebiliyorsan gergin bir şekilde. Hani böyle oturup rahatlamıyorsun. Gergin bir şekilde o pozisyonu korumaya çalışıp karın kaslarını, bacak kaslarını gerip sonra o, o pozisyondan kalkmaya çalışıyorsun. Bunları yaparken ağırlıklarını ciddi anlamda düşürmen gerekiyor. İlk başta bir dene hafif ağırlıklarla ne kadar zor olduğunu gör. Daha sonrasında yavaş yavaş arttır ağırlıklarını. Bir diğeri squat'taki ağırlığını ciddi anlamda geliştirmek istiyorsan kaldıracağından, hani maksimum kaldırabildiğin ağırlıktan bir tık daha fazla ağırlık yükleyip sadece barı alıp geriye gelip tekrar bırakmayı pratik yap. Yani ağır barla squat rack'ten alıyorsun, bir adım geri atıyorsun, biraz bekleyip tekrar bir adım öne atıp squat barını yerine bırakıyorsun şeklinde. Bu da neyi geliştiriyor? Senin ağır kiloya alışmanı, o ağır kiloyla hareket etmeni, omzunda taşıma yeteneğini geliştiriyor. Biraz düşürdüğünde ağırlığı çok daha hafif gelecektir omuzlarına. Bu da squat'ını geliştirecektir. Benim sevdiğim bir diğer squat, o safety barlarını biraz daha yukarıya koyup çömeliyorsun, safety barlara bırakıyorsun ağırlığı. Ondan sonra gerginleşip tekrar oradan sıfırdan kaldırıyorsun. Momentumu öldürüyorsun. Oradan kalkmaya çalışıyorsun. O safety barların seviyesini artık nereye getirmek istiyorsan ona göre ayarlayabilirsin. Yine aynı şekilde safety barların üzerine barı oturtturup kaldıramayacağın ağırlığı yükleyip izometrik olarak hani oynayamayan bara karşı, oynamayan cisimlere karşı squat yapmaya çalışabilirsin. Oynamayacağından emin olduğun cisimlere karşı uyguladığından emin ol. Yani atıyorum yüz kilo squat yapabiliyorsan iki yüz yükle bara. Ondan sonra böyle kaldırabildiğin kadar kaldırmaya çalış. Tabii güvenlik barlarının üstünde. Bacak kaslarını mümkün olduğunca gerdirmeye çalış. Bar oynamıyor. Sen sadece vücudunda gerginlik yaratma yeteneğini pratik yapmış oluyorsun. Yine işte sumo squatlar, ayaklarını açabilirsin. Böyle parmak uçlarını kırk beş derece yanlara çevirebilirsin. Bu şekilde squat yaptığında biraz daha iç bacakların ve kalçan, işte bacaklarının farklı bölümlerini aktif etmiş oluyorsun. Sumo squat dedik. Ondan sonra goblet squat var. İşte dumbbell'ı önde tutup ya da barı front squat şeklinde yapabilirsin. Önde tutup çömelip kalkıyorsun. Topuklarını yükseltebilirsin. İşte heel elevated daha çok ön bacaklarına yüklenecektir. Bunlar da diğer versiyonları. Squat'ta uygulayabileceğin bir diğer teknik, zincirleri kullanabilirsin. Zincirleri koyduğunda aşağıya doğru çömeldiğinde zincirin halkaları yere değiyor. Yere değdikçe bar hafifliyor. Sen yukarı kalktıkça zincirin halkaları ağırlığa eklendikçe bara daha da zorlaşıyor. Bu şekilde hareketin üst noktasını daha da zorlaştırıyorsun. Alt noktasında hareket daha da hafifleşiyor, ağırlaşıyor. Bu da bir teknik. Aynı şekilde direnç bantlarını kullanabilirsin. Direnç bantlarını üste bağladığında hareketin alt pozisyonunda barı hafifleteceği için bantlar sana yardımcı olacaktır, kolaylaştıracaktır. Eğer tam tersini yapmak istiyorsan Hareketin üst noktasında hareket ağırlığı zorlaştırmak istiyorsan bantları aşağıya bağlarsın. Yine yukarı doğru kalktıkça bantlar seni aşağı çekeceği için hareket yine zorlaşacaktır. Bunların hepsi farklı teknikler. Aynı zamanda squat'ın farklı varyasyonlarını da pratik yapabilirsin. yirmi beşinci bölümde çekici kalçalara sahip olmayla alakalı bölümde zaten bunları detaylı bir şekilde anlatmıştım. İşte arka bacaklarını güçlendirebilirsin. Squat'ta güçlenmek istiyorsan Romanian deadlift olur ya da makineler olur. Lay- laying leg curl. Ondan sonra Bulgarian split squat mükemmel bir hareket. Bir ayağını arkaya koyup tek bacakla squat yapıyorsun. Lunge, öne geriye lunge yapabilirsin. Yine aynı şekilde step up yapabilirsin. Yani yüksek bir platforma ağırlıklarla birlikte çıkabilirsin. Step down yapabilirsin. Yüksek bir platformdan ağırlıklarla birlikte aşağı inip yere dokunup tekrar yukarı kalkmaya çalışabilirsin vesaire. Bunların hepsi sağlı sollu, özellikle kas dengesizlikleri yaşıyorsan güçlendirebileceğin kendini hareketler squat'a olumlu anlamda yansıyacaktır. Bir diğer benim sevdiğim varyasyonda box squat. İşte ağırlıkla birlikte bir bench'e ya da herhangi bir platforma oturuyorsun. Daha sonra oradan kalkmaya çalışıyorsun şeklinde. Bu da özellikle ağır kilo kaldırmak istediğinde uygulayabileceğin bir squat varyasyonu.